Asayiş suçlarıyla mücadele. Kişilere karşı işlenen suçlarda iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında üç yüz, iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında ise üç yüz otuz üç olay meydana gelmiştir. Bu olayların iki yüz seksen biri emniyet, elli ikisi ise jandarma sorumluluk bölgesinde gerçekleşmiştir. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş Mayıs aylarında kasten öldürme suçu işlenmemiş olup, kasten yaralama suçunda yüzde dört, tehdit suçlarında yüzde on üç, hakaret suçunda ise yüzde beşlik bir artış söz konusudur. Kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunda ise yüzde yedilik bir azalma meydana gelmiştir. Bu verilere göre kişilere karşı işlenen suçlarda iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına oranla iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında yüzde on birlik bir artış söz konusu olup bu suçlarda aydınlatma oranımız ise yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayında mal varlığına karşı işlenen suç sayısı iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına göre yüzde on iki oranında azalarak doksan dokuzdan seksen yediye düşmüş. Bu olayların altmış beşi emniyet, yirmi ikisi ise jandarma sorumluluk bölgesinde meydana gelmiştir. Söz konusu suçların aydınlatma oranı ise yüzde doksan sekiz nokta sekiz olarak gerçekleşmiştir.